Evet arkadaşlar az önce bir telefon kapanmış.
Ya
En baştan başlayacağım. Bu arada şöyle göstereyim size tekrardan. Burada sağ şöyle
Savaş gördü sen neredeydi? Tamam az önce biz de onu gördük.
burada çocuklarla birlikteyiz.
Ama gitti.
Çiftlik. Gördüğünüz gibi burada maç oynuyoruz. Ba- Bakın şurada akülü arabalar var.
Ateş yoksa gideceğiz mecbur.
Şöyle az önce de göstermiştim size. Şöyle şurayı da göstereyim.
Maşallah. Maşallah Türkiye.
Gidiyoruz. Sonra da size çiftliği göstereyim. Çiftlikte çok neyimiz var. Şurada. Şu parmağımla gittiğim yerde. Ama ben buraya göstereyim. Allahu Ekber. Nerede bir tanesi? Ha bak orada görün. İnek. Neyse çalmıyoruz. Şeytan toplar. Sonra bakın şurada da tavuklar var gözükmüyorlar. Şu en arkadaki var ya yer görüyorum yeşillik. Orasında atlar var. Bizim at. He. Yanlar ostura kanak gaz kes. Bodrum çok bizi bizden olmayan. Olsun. Tık. Tıklat bam. Neyse olmadı. Ne haber? Ne haber güzel?
Allah bak.
Hadi gidelim.
Hayır. Ali asker gel gidelim lan.
Siktir gidin.
Niyeymiş o Allah Allah.
Niye biliyor musun? Çünkü burada kızlar köpek saldırırsa ilk önce tutacaklar erkekler köpekleri üstüne atacaklar.
Ya köpek yok yok.
Aa niye öyle bir şey yapalım? Salak mısın ya?
Köpek yok.
Ya salak biz köpekler köpeğe bile yak- yaklaşamıyoruz.
Tamam abi siz kızlar gidemiyor musunuz?
Size nasıl atalım?
İlla yanınızda bir erkek olması mı lazım?
Evet.
Bak eşitiz.
Tek gidebilirsiniz yani.
Kapalı gelseydi tek Ya oğlum kendinizi bir şey zannetmeyin be.
Parçaladım.
Aynen.
Çok kendinizi bok gibi zannediyorsunuz.
Aynen aynen.
Ne yaptın oğlum?
O zaman git tek başına.
Lan ben ne yaptım?
Sen git lan.
Hmm.
Korkuyorsun değil mi?
Osuruk.
Ne yüzden sen yok.
Sahibine oğlu lan.
Ben şu an onları bekliyorum seni değil.
Ben tek gideyim ki.
Ben de.
Abo.
Git Abbas.
Uy, Lamborghini.
Lamborghini kanka az önce bunu attım Lamborghini'ye dönüştü arkadaşlar. Lamborghini.
Ananı kayıttı lan.
<laughs>
Lan. Dur lan burada oturmak nasıl ismi bakacağım.
Aa ateş geldi.
Yemin Gel çardağa gidelim. Ben gidiyorum ya.
Seni sevmiyor ya.
Ni?
Hatta yoksa gelir de hemen.
İrfan amcam nerede ki ya?
Hadi gidelim.
Ya ıslık çalabilen var mı?
Koltuğu düz kapat. Koltuğu düz kapat hadi. Metin geç. Geç. Nereye? Masanın üstünü değiştireceksin. Annem çağırıyor. Geç hadi.
Nereye?
Oraya. Yalan. Yalan mı?
Yalan.
Yalan. Nuray teyzem aradı. Git Allah aşkına git Nuray teyzem.
Oğlum boş yapmayın lan.
Bırak lan. Ben kuzenlerimle gideceğim lan. Yalan dünya. Yalancı. Yalancı.
Ver.
Atıyorum gelişiyor zımbala. Evet yemin ederim öyle dedi.
Zımba. Mermi de mermi. Ayo.
Mal mısın? Bekle.
Allah aşkına ver. E ne olacak?
Benim topum değil ki oğlum ben de kaybedeceğim.
Ya yapma Abbas. Ben mi yapıyorum?
Abbas topunu götürüyorlar.
Peşinizden mi geleceğiz sanki? Başka oyun mu yok oğlum?
Ya abla sadece abla da çocuğu dedi. Kavga ederken.
Kızlar ağladı arkadaşlar. Bir sürü top var. Bokumuz.
Elli
Çağırdık.
Kaybederken kaçsana.
Çağırdan gel.
Geliyorum.
Ya biz buraya oyun oynamaya geç geldik. Kavga için değil ya.
Ne oldu?
Ya gidin oğlum bize ne?
Yok ya.
Ya çok güreşmek istiyorsan gel.
Biz sizi trollemek için çağırdık.
Hoppa.
Aynen. Benim üstün zekamla buluruz.
Ya ben de konuşayım ben o çünkü gel getiririm.
Bak. Suyu çekeyim mi? Arkadaşlar beni çek. Suyu. Suyu arkadaşlar. Oo ayakkabına niye giren mal? Neyse siktir. Arkadaşlar şimdi otistik kızların sakladığı top bulmaya çalışıyoruz. Challenge. Gel.
Nı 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 nı. Otistik kızlar bir. Az sonra mi mini Kago'da.
Otistik kızlar vs.
Dırırırırı. Z sunar.
Gel topu bulmaya challenge gel.
Topa olma challenge başladı. Evet. Lamborghini ayakkabılarımızla gidiyoruz. Lamborghini.
Gidiyoruz. Topu bulduk ve ZGM size sunar. ZGM sunar.
Altı abonesi var.
Sonra göstereceğim.
2 like.
Kaç abonem var?
1
Ya
Daha daha yeni başladım kızım.
Oğlum. Bir şey diyeceğim.
Telefonu elinde gösterme.
Sizin 400 aboneniz yok mu?
Canım YouTube yerine TikTok'a yapsaydın daha çok like alırdı.
Oğlum bunların 587 abonesi var.
Ya yeter.
Az bu arada.
Çık.
Arkadaşım kaç biliyor musun?
Ali Asker. Tamam benim de amcam o zaman 2000
3000. Tam arkadaşının o.
Tabi.
falan. Bok. Ya zaten öyle değil mi?
Ya hadi.
Gürkan İngilizce öğretmeni.
Göster. Göster.
Samet Tuncay.
Ver.
Biliyorum Samet Hoca. Samet abi.
Ya açsana hadi.
Samet Hoca no.
Ver.
Bye bye.